Ya ben aslında psikolog da olmak istemiyordum da işte babam dedi parası güzel falan, ondan sonra rahat edersin. Yani.
Yani bence herkes mutlu olduğu mesleği yapmalı bence.
Değil mi ya? Aa, bu arada hep ben konuştum. Sen ne iş yapıyordun?
Ben e, e-ticaret.
Ha, dükkan falan. Ya bir de slime kanalım vardı. dokuz yaşındayken açmıştım. Acaba ona mı devam ettirsem diyorum. Kaç takipçiydi? Kararsızım.
Ceyda Hanım, haddim dışı ben de e, bakıyorum da şimdi acaba anlattıklarınızdan e, bipolar ya da kaygı bozukluğu olabilir mi?
Vallahi mı? Ya olabilir aslında ha. Nereden bakıyorsun? Link atsana bana.
Atayım. Atayım.
Tamam, o zaman ben de sana bir şey atacağım. Majör depresyon diyor. Çok havalı bir şeye benziyor. Bayağı iyi bir hastalık gibi. Sen de bir ona bak. Sonra onu konuşalım.
Olur. M- Minörü de atın, onu da okuyayım hazır başlamışken.